Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çadırda 24 saat videosunu çekeceğiz. Siz çadırda 24 saat videosuyla, yani geçen attığım topluluktaki şeye tam 4 oy geldi. 2 tanesi çadırda 24 saat, 2 tanesi çadır nasıl evde yapılır. O yüzden ben hem çadırı evde yapacağım, hem de içinde 24 saat kalacağım. Videoları beğenirsiniz umarım. Beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar dışarıdan çok ses geldiği için kapattım camı. Şimdi çadır nasıl yapılır göstereceğim onu. Böyle bir tane çarşaf alıyoruz ve bu üstünü güzelce örtüyoruz ama ben örtemedim, bir dakika. Ben bir hemen kapatıp ört. Şimdi arkadaşlar ben böyle bunun üstünü örttüm ve çadır yaptık. Yani bildiğiniz çadır oldu. Tabi altını kapatırsak yere oturmak zorunda kalmayız böyle içi. Şimdi sizinle beraber burada 24 saat kalacağız ama altına bir şey örtmem lazım. Evet arkadaşlar, şu an içeriği örtmeye çalışıyorum. Örtebilecek miyim acaba? Bence o kadar da kalın olmasın. Yani şu an İzmir 39-40 derece falan yani. Çok zor. Bence böyle güzel ama burası engelliyor. Bir dakika. Ben hemen bir örteceğim. Böyle örtebildim en fazla arkadaşlar. Bence güzel oldu. Arkadaşlar sizinle birlikte yastığımızı koyalım ve burada yatmaya başlayalım. Nasıl bir his? Ben de daha yeni bakacağım. Hemen şöyle alayım. Yastığımı koyuyorum. Aslında çadırı çeksek mi bu tarafa bilmiyorum. Koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada uzanalım bakalım. İnşallah bunlar acıtmaz benim gibi.
Bilmiyorum arkadaşlar, çok değişik bence. Ama çok havasız kaldım. Buraları açabilirim biraz. Da şöyle hemen açalım buraları. Birazcık üstünü açmak istiyorum. Üstünü demeyeyim de şöyle buraları. Bence güzel oldu. Ay ne oldu? Ne oldu? Şöyle biraz biraz. Bir de burada birazcık kendi kendime birazcık takılacağım. Sonra size video kaydını başlatayım. Kendimi çekebilir miyim? Kendimi gösteririm. Sizinle birlikte oyun oynayacağız şimdi. Hemen başlatıp geliyorum. Ve merhaba arkadaşlar. Çadır videosunu çekiyorduk ve canımız sıkılmasın diye bir oyun buldum. Şimdi onu oynayacağız. İnşallah internetsizdir. Çünkü internetim yok şu an. Çadır yaptığım için, çadırda olduğum için falan. Evet, giriyor galiba. İsmi Stickman Party. Çok güzel. Hızlı oyunlara giriyorum. Buradan bir dinamit seçeceğim. 4 tane bot var. Bir tanesi benim. Verdi bana. Dodo. Kaç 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 kaç. Kaç. Patladım arkadaşlar. Çok çok kolay oynuyorlar. Aslında yani o kadar da zor oynamıyorlar. Ama bana ne? Ya neden bana vermeye çalışıyorlar? Verdim. Kaç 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 arkadaşlar. Arkadaşlar patladı biri. Bana vermeye çalışıyor. Aldım. Maviye verdim.
Mavi patladı. Ben de şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Verdim. Ve kazandık galiba. Evet, kazandık. Çok güzel arkadaşlar, kazandık. Başka oyunlar da var. Bu oyunlar daha güzel. Patlayıcı mücadele en sevdiğim benim. Tabii ama birazcık itiyorlar rakipler. Mesela bu beni neden itti? Birbirimizi ittik. Şaka gibi. Tavuğu yakalamak diye bir oyun var mesela. Party Panic'e benziyor oyunlar. Görmüşsünüzdür siz de Party Panic'i. Çok zor ama kaçıyorlar böyle. Keşke tavuk çalmak da olsaydı ama. Bak mesela çalamıyorum yani tavuklarını. Sarı ne zaman 5 yaptı, 6 yaptı? Ben daha 3'üm. Yani sarı net kazandı arkadaşlar. Baksanıza. Sarı net kazandı. Evet, sarı kazandı. Ben nereye geldim? Ha, burada eğlenceli yarışlar. Bu da benim en sevdiklerimden biri. Ama Party Panic bilmiyorum, Party Panic. Evet, bu vardı. Bence bu en güzel oyuna düştüm. Botlar daha iyi oynuyor. Ben botlar hiç oynayamaz diye düşünmüştüm bunu ama bence oynuyor. Ay ay ay. Birazcık zor. Ay düştüm. Siyah bot önüme geçti. Ve gene öne geçti arkadaşlar. Ve siyah da gitti. Arkadaşlar kazandık 7'ye 5. Süper. Arkadaşlar belimi arattı çadırın burası. Belki orayı düzeltmek için bilmiyorum, bir yastık falan da koyabilirim. Burada isimler var. Hangisi daha iyi oynamış. Böyle kupalar var.
Üzgünüm arkadaşlar, bu ses nereden geldiğini ben de bilmiyorum. Seviyesi. Burada yarış var bir tane. Şu olsun, bu çok güzel. Ben yanlış yerden gittim. Ay ne oluyor, ne oluyor? Deprem oluyor zannettim, bir dakika. Deprem mi oluyor bilmiyorum. Deprem mi oluyor arkadaşlar şu an? Yo, bilmiyorum ne oluyor ama. Ya bir de eğlenceli yarışlar oynayacağım. Bir de şu modunu. Birbirimizi itebiliyoruz. En güzel yanı bu. Beni ittiler mesela. Şunu ittim. Siyahı tam ucundayken ittim. Mavi çok iyi oynuyor şu an. İttim maviyi bir. Ve arkadaşlar çok iyi oynuyorum aslında ben bunu. Güzel oynuyorum yani. Mavi güzel oynuyordu ama artık kötü oynuyor. Ben 9'um. Sarı bana yetişti gibi biraz öyle. Ama yine de 11 yaptım mı öne geçtim. Şimdilik bu kadar oynayalım. Ben şimdi burada birazcık duracağım. Çadırda birazcık duracağım arkadaşlar. Şimdi yatarken veya bir aktivite yaparken çekerim tekrar. Ben tekrar merhaba arkadaşlar, sizlerle oyun oynamıştık. Ve gece oldu, ışıkları falan açtım ben burada. Açtım arkadaşlar burada ışıkları ve artık yatacağım. Yattıktan sonra sabah kalkınca size video çekerim.